Süper Lig'de şampiyon olmak sizce sadece şans işi mi? Hiç sanmıyorum. Aslında her şeyin altında yatan taktiksel bir denklem, kırılması gereken bir şifre var. Hadi gelin bu analizde o şifrenin kapılarını birlikte aralayalım. Peki bu kadar rekabetin olduğu bir ligde şampiyonluğun gerçekten bir formülü olabilir mi? Yani bir matematiği? Son yirmi yıla baktığımızda cevap şaşırtıcı derecede net. Kesinlikle evet. Ve bu formülü belirleyen çok keskin, adeta yazılı olmayan kurallar var. İşte karşınızda o meşhur şampiyonluk kodu. Üç tane temel direği var. Asla sarsılmaz. Birincisi, sizi ipten alacak bir elit bitirici. İkincisi, takımı ayakta tutan çelik gibi bir merkezi omurga. Ve üçüncüsü, belki de en kritik olanı, bu ligin D N A'sini ezbere bilen bir yerli akıl. E peki bu formül sahada nasıl ete kemiğe bürünüyor? Gelin bakalım. İlk durağımız bu kodu adeta bir sanat eseri gibi işleyen takım Galatasaray. Onlar bu işin usta mimarı. Galatasaray'ın felsefesini anlamak için şu söze dikkat etmek lazım. Onlar bir sorun çıktığında paniklemiyor. Tam tersine tıpkı iyi bir mühendis gibi sistemin nerede arıza verdiğini anında bulup oraya tam uyacak doğru parçayı getirip takıyorlar. Yani sorunlara tepki vermiyorlar, sorunlar daha büyümeden önlemlerini alıyorlar. İşte bu fark onlara inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Ve bu yaklaşımları var ya, sanki bir doktorun hastasına yaklaştığı gibi. Çok metodik. Birinci adım teşhis. Takımın neresi aksıyor, sahadaki hastalık ne? İkinci adım reçete. Bu hastalığı iyileştirecek doğru oyuncu profili kim? Ve son adım tedavi. O oyuncuyu alıp sisteme mükemmel bir şekilde monte ederek sorunu kökünden çözüyorlar. Peki bu kadar tıkır tıkır işleyen sistemin en keskin, en can alıcı silahları kimler? Hadi gelin şimdi Galatasaray'ın hücum hattını bir mercek altına alalım. Bu makineyi çalıştıran o kilit parçaları yakından tanıyalım. Ve karşımıza çıkan ilk isim Can Armando Güner. Bakın, aklınıza öyle çizgide gidip gelen klasik bir kanat oyuncusu gelmesin. O, direkt kaleye oynayan, içeri dalıp maçı tek başına bitirebilen modern bir hücum silahı. Düşünün, Alman oyun disiplini, Arjantin'in o eşsiz tekniği ve Türk futbolcunun tutkusu. Hepsi tek bir oyuncuda birleşmiş. Onu çözmek için şu grafiğe bakmak yeterli. Maçların yüzde yetmiş sekizinde sağ kanatta oynaması bir tesadüf değil, tamamen bilinçli bir taktiksel plan. Neden mi? Çünkü Can solak. Onu sağ kanatta oynattığınızda içeriye her girişinde top o en tehlikeli silahı olan sol ayağına oturuyor. Bu da rakip savunmalar için çözmesi neredeyse imkansız bir problem yaratıyor. Ama olay sadece nerede oynadığı değil, ne ürettiği ve rakamlar asla yalan söylemez. kırk sekiz maçta tam kırk gole doğrudan katkı. Evet, yanlış duymadınız, kırk. Yani neredeyse çıktığı her maçta ya gol atıyor ya da attırıyor. Bu, onun ne kadar ölümcül bir bitirici olduğunun en net kanıtı.
Durun, daha bitmedi. Sadece gol atmıyor, aynı zamanda hazırlıyor da. Şu yüzde yetmiş beşlik oran var ya, işte bu onun oyun zekasını gösteriyor. Savunmanın kilidini açan o son, o kilit paslardaki başarı oranı bu. Yani hem bitirici hem de yaratıcı. Kısacası Can Güner, modern futbolun aradığı o komple hücumcunun ta kendisi. Hücum hattını anladık. Şimdi inelim makine dairesine, yani orta sahaya. Ve karşımızda Renato Nhaga var. Nhaga gerçekten çok ilginç bir oyuncu, tam bir taktiksel paradoks. Bir tarafı size tek başına maç kazandırabilecek kadar parlak, diğer tarafı ise hala yontulması gereken ham bir elmas gibi. İşte Nhaga'nın paradoksu tam olarak bu. Top kapma, mücadele, rakibi bozma. Bu konularda adeta bir canavar, rakipler için gerçek bir baş belası. Ama madalyonun öbür yüzüne baktığımızda iş topu ayağına alıp oyunu yönlendirmeye gelince işte orada geliştirmesi gereken ciddi yönleri var. Şu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Günümüz futbolunda elit bir orta saha oyuncusu maç başına en az elli başarılı pas yapar. Nhagama'da bu sayı sadece on yedi. Bu bize ne anlatıyor? O paslarıyla oyunu yöneten bir maestro değil, onun olayı topu kapıp pas vermek yerine bizzat sürerek yani driblingle takımı ileri taşımak. Ve işte tam bu noktada denklemi tamamen değiştiren bir parça devreye giriyor. Sacha Boey. Onun takıma geri dönüşü sıradan bir transfer hamlesi değil. Bu, aylardır aksayan sağ kanada yapılmış acil bir müdahale, adeta bir sistem sıfırlaması. Boey'nin o bitmek bilmeyen enerjisi Galatasaray'ın bütün hücum planını tek başına yeniden başlatıyor. Galatasaray'ın bu kadar net, bu kadar cerrahi bir planı varken peki rakipleri ne yapıyor? İşte orada çok daha farklı, çok daha radikal denemelere şahit oluyoruz. Ve bu karşıtlık o en başta konuştuğumuz şampiyonluk kodunun önemini bize bir kez daha gösteriyor. Aslında sahada izlediğimiz şey iki farklı felsefenin çarpışması. Bir yanda Galatasaray'ın ihtiyaçları belirleyip neşterle müdahale eden cerrahi hassasiyeti var. Diğer yanda ise Fenerbahçe'nin tüm sistemi baştan aşağı değiştiren oldukça cesur ve radikal bir deneyi. Nedir peki bu radikal deney? Şöyle özetleyelim, artık ceza sahası içinde sabit bekleyen bir pivot santrfor yok. Onun yerine sürekli hareket eden, stoperleri peşlerine takıp savunma arkasında boş alanlar yaratan akışkan forvetler var. Tabii bu sistemin işlemesi için orta sahada Kante gibi, Dinamo gibi çalışan, topu kaptırdığı an geri alan oyunculara ihtiyaç var. Yüksek risk ama potansiyel olarak yüksek bir ödül. Beşiktaş ise tamamen farklı bir yol izliyor. Onlar daha muhafazakar bir yaklaşımla önce evimizin temelini sağlam atalım diyor. Yani öncelik savunmada. Agbadu'nun fiziği ve Murillo'nun hızıyla arkada sağlam bir duvar örmeye çalışıyorlar. Ama en büyük riskleri kalede. Uzun zamandır resmi maç oynamamış bir kaleciyle sezona başlamak gerçekten de büyük bir kumar.
Ve şimdi gelelim o şampiyonluk kodunun en sarsıcı, en çok tartışılan maddesine, yerli akıl. Bakın, bu rakam her şeyi özetliyor. Sıfır. Evet, koskoca bir sıfır. iki bin sekizden bu yana Süper Lig'de şampiyonluk kupasını kaldıran tek bir yabancı teknik direktör bile olmamış. Bu inanılmaz istatistik Fenerbahçe'nin sadece rakipleriyle değil, ligin neredeyse on beş yıllık tarihiyle de mücadele ettiğini gösteriyor. Peki, bütün bu taktikleri, planları, deneyleri alt alta koyduğumuzda zaferin denklemi bize ne söylüyor? Bu büyük taktik savaşında hangi felsefe bir adım önde görünüyor?
İşte bu tablo aslında tüm analizin bir özeti gibi. Üç büyüklerin şampiyonluk kodu karnesi. Galatasaray'a bakıyoruz, üçte üç, bütün kutucuklar yeşil. Fenerbahçe'de elit bitirici ve yerli akıl konusunda ciddi soru işaretleri var. Beşiktaş ise bu yapıyı daha temelden kurmaya çalışıyor, yani şantiye devam ediyor. Sonuç olarak bu denkleme göre Galatasaray şampiyonluk formülünü en eksiksiz uygulayan takım olarak ipi göğüslemeye en yakın aday.
Ve tüm bu analiz aslında bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Süper Lig'in bu yazılı olmayan kuralları, bu şampiyonluk şifresi gerçekten de kırılamaz bir yasa mı? Yoksa bu sezon Fenerbahçe'nin o radikal deneyi ya da Beşiktaş'ın sabırlı yeniden inşasıyla bildiğimiz bütün kuralların yeniden yazıldığına mı şahit olacağız? Bu sorunun cevabı taktik tahtalarında değil, sadece ve sadece yeşil sahanın tam ortasında verilecek.